Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aras. Ee, burada bir köydeki lanet diye bir oyun buldum ve güzel güzel diye herhalde. Güzel olabilir yani. Her oyun kötü olamaz. Ve ne kadar korkunç olabilir ki? Yani ne kadar korkunç olabilir? Ne kadar korkunç olabilir ki yani? Bölüm bir. Ben bir basketbolcu olduğum için ve bunu gördüm. Güzel oyun. Esme, oh, saat daha biri on geçiyor. Bu saatte neden kalk?
Oo, saat daha bir on geçiyor. Bu saatte niye kalktıysa.
Oo, Türkçe seslendirmeli.
Neyse bir su içip geleyim bari.
Bu oyunu kim yaptı? Gideceğim oraya, öpeyim ellerinden. Şaka yapıyorsun ya. Grafikleri mükemmel.
Mutfağa gideyim de bir su içip geleyim en iyisi.
Git kardeşim. Okumama gerek de yok ya. Çok teşekkür ederim kim yaptıysa bunu. Me and you never playing this is my house. Oh!
Oha! Ne oluyoruz lan? Ha?
Ee? Oh!
O, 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 o yataktaki ben miyim? Gelme, gelme. Lan! O neydi? Neydi? Etrafımdakiler neydi öyle? Orada yatan ben miydim? Of başım. Bu televizyonu kim açtı şimdi?
Kimse yok.
Ya bu televizyon ne ayak şimdi, ne alaka bunca olanlardan sonra?
Televizyon ne ayak şimdiler, çok güzel. Hello. Bazı şeyleri. Oh, evim de var. Ne güzel oynarım ben böyle oyunu ya bütün.
Belki öğrenmek istedikle istemediklerini de istemediklerini. Oh! Onu takip et. Onu takip et. Sırasında da başkalarını da yakalamış abi. Varmış orada zombi var. Dışarısı. Oradan orayı mı kontrol edebilirim? Ne yapacağım ki? Anlamam.
Kardeşim bu normal bir şey. Attığım her adımda sonra ayaksın. Hayır ya, pek hatırlamıyorum. Bu ne oğlum?
Bu ne ya? Oo, saat daha bir on geçiyor. Hmm, saatte niye kalktıysam.
Ben yanlışlıkla bir daha girdim. Niye yok? Diğer bölümlere ya. Çok güzel idi.
Neyse bir su içip geleyim bari.
Anam telefon. Telefon hayvan gibi ana.
Mutfağa gideyim de bir su içip geleyim en iyisi. O- Oha! Ne oluyoruz lan? Ha?
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bay bay.